E corpi non mi sento brillò gioventù, ragion del mio tormento, amor sil cor rubato, mi pizzichi mi stuzzichi, mi pungi che mi mastichi, che cosa che sai me, pietà, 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 ragion del mio tormento, amor sil cor rubato, mi pizzichi mi stuzzichi, mi pungi che mi mastichi, che cosa che sai me, pietà, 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 amore in cerco che
Dur, dur. <clears throat>
Hocam şuradaki süslemeleri yapmaya çalışıyorum ama yapamıyorum.
Sesin sıkışıyor. Çünkü doğru nefes alamıyorsun. Bu yüzden hava sütunun bozuluyor. Buradan. Diyaframdan çıksın. Tamam mı?
Tamam.
Al bakalım nefesini. Söyle şimdi.
che ti spera mi fa.
Şimdi oldu. Güzel. Bugünlük bu kadar çocuklar. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Sağ olun hocam.
Sağ olun hocam.
Bak buraları çalışmayı unutma, tamam mı? Bir de unutma, diyaframdan nefes alacaksın.
Hı hı. Hı hı.
Tamam.
Tamam hocam.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim hocam.
Görüşürüz çocuklar.
İyi günler hocam.
Sağ olun hocam.
Bir baksana bana. Sen hakikaten hocaymışsın.
Evet, öyleyim.
Gördüm seni. Şarkı söyletiyordun.
O söylediği arya.
Aman ne bileyim işte adını Arya Maria. Sen hakikaten şarkı söylemem mi öğretiyorsun?
Şarkı. Evet, öğretiyorum.
Şöyle söyle, böyle dur, nefes al falan. Böyle mi doğru düz şarkı söyleniyor?
Hı, evet.
O zaman bana da öğret. Dün öyle dedin.
Öyle demedim. Sesin eğitilebilir dedim. Ne yapıyorsun?
Aa! Aa! Nasıl? Oldu mu?
Bir dursana, bir cevap versene be, sen ne biçim hocasın? Bir sesine eğitilir diyorsun, bir yok ben demedim diyorsun.
Öyle dedim de sen beni yanlış anladın galiba.
Anladım ben anladım. Yanar döner durumları.
Tamam yeter artık. İşim gücüm var benim. Eğitim istiyorsan al tabii. Ama kimden alırsın onu bilmem. Arar bulursun birini. Hem sen bunun için mi geldin buraya? Yoksa başka bir şey mi diyecektin?
Cebimdekini sana veririm ama bir şartla.
Benim olan bir şey için benimle pazarlık mı ediyorsun sen? Bu nedensizlik.
Hocam, müdür bey seni arıyordu galiba. Kızlar tuvaleti tıkanmış da. Hocam, hazırladığınız büyük gösteriyi duydum. Müziğin İstanbul'la buluşması. Herkes bunu konuşuyor. Muhteşem bir şey. Zaten sizin hazırladığınız bir şey nasıl kötü olabilir ki?
Hı hı, hı hı.
Aslında ben de çalmak isterdim. Hayatım boyunca hep böyle bir gösteride çalmak istedim.